Hoppa. Gençlik merhaba gençlik. Abim balık tutacak. Motor bu. Hero 200. Hava karanlık olmadan bir video çekeyim. Güzel motor. Toprak yolda gideceğiz şimdi olması gerektiği yerde. Ama kameranın açısı nasıl hiçbir fikrim yok. Şöyle bir yani güzeldir umarım. Çalı Barajı burası. Biraz rüzgar var. İnşallah çok vuvu yapmaz. Güneş battı, Türkiye'nin de maçı var. Ona da yetişeyim bari. Güzel güzel tatlı tatlı inelim aşağı. Motor bu. Bir tur dönelim şöyle etrafında dümenden YouTuber gibi. Hoppa. Ayaklığı kapattık. Çeksin mazotu. Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Yollar tam bu motora göre. Hafif arazi. Böyle manzara. Ama baraj aşırı çekmiş. Böyle değildi. Bayağı çekmiş hem de. Öyle değildi. Motor güzel, konforlu. Kamera nasıl hiçbir fikrim yok. Birazcık yamuk olabilir. Böyle dıştan alalım. Atalım. Düşelim bire. Dıştan alıyoruz. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Debriyajı tokatlaya tokatlaya. Motor her türlü çekiyor zaten. Çok yatırmak yok. Toprak yoldayız. Birazcık şöyle sol olmuyor işte ya. Sanki çok fazla havayı çekiyormuş gibi hissediyorum ama yani motoru görmek çok da önemli değil. Karşı tarafı görün, yolu görün. Biraz indireceğim şöyle ya. Heh, şöyle daha iyi gibime geldi. Yollar toprak toprak. Burası nereye çıkıyor acaba? Motor çok rahat ya. Bakın zaten anlaşılır. Şu an aslında ben ne derler ona, şöyle debriyaj tutayım. Arazide gidiyorum ama sesim çok fazla titremiyor ama rüzgar var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Mikrofonum yok. En iyisi siz rüzgarın sesini dinleyin. Ben susayım.
Bakın barajın arkası da böyle kapalı. Taş var. Motorda denge 10 numara. Ama şimdi burada bir hafif bir dönüş var. O yüzden fren fren fren. Arka fren, ön fren değil. Kesinlikle. Debriyaj sıkmak yok. Yatırmıyoruz motoru dik bir şekilde. İkinci viteste kendisi dönüyor zaten arkadaşlar. Bakın burası daha dik. Arka fren. Arka fren kaydığı gibi bırakıyoruz ama. Zaten şu an kendi devrinde gidiyor ikinci viteste. Bakın bu da barajın arkası arkadaşlar. Şöyle döneyim. Tamam, virajı geçtik. Gaz aç, devam et. Arkayı kaydırayım mı? Ya da gerek yok. Emanet motor. Lastikleri gitmesin. Yolları bilmiyorum. Bir de virajı görmediğim için hızlı gitmiyorum. Güzel, zevkli, hoş motor. 200 cc ama yani şehir içinde de çok rahat. Böyle yolda da çok rahat kendisi. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Fiyatı da çok uygun. Yani 70 bin liraya bile var. 0-140 bin TL. Bilmiyorum, acayip tatlı tatlı bir motor. Yani şuraya bir... Burası biraz daha yoğun Bıcır'da. O yüzden lastik izlerinden gitmeye çalışacağım.
Direksiyonu sıkı tutuyoruz. Çok da sıkmıyoruz ama kollarımız gevşek şöyle şuralarımız. Yani ben öyle biliyorum şahsen, ben öyle yapıyorum. Bir yerden duyduğum ettiğim yok yani. Ben böyle sürüyorum motoru, rahat oluyorum. Eski bir çeşme. Bayağı bir acıktım bu arada. Çukurlar var, ayağa kalkıyoruz. Birazcık da ayakta gidelim. Viraj var, oturalım. İnsan gibi sürmeye devam. Viraj var. Önümüz boş. Yavaşça gaz açıyoruz. Hop. Attı tepeye gitti. 3'e gitti. 3 dedim. 3 diyemedim. 3 dedim. 3. Bayağı bir rüzgar var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Su deposu burası. Eskiden burada illegal kumar oynatılırdı, kumar. Şimdi ne var bilmiyorum. Takside çalışıyorken gece buradan yolcu alırdı çünkü biliyorum. Ve bu güzel rotamızın sonuna geldik arkadaşlar. Araba geliyor bir tane. Böyle biz aşağıdan devam edelim. Ve asfalttayız. Şuradan sola döneceğim. Top sahasının orada da videoyu kapatırım. Köye böyle kamerayla girmek istemiyorum. Değişik değişik bakarlar. Yukarıda top sahasının orada videoyu kapatıyoruz. Sigara içelim. Devam edelim. Güzel ya orman.
Lan hiç de görmüyorum ha. Şuradan da çıkalım mı ya? Merak ettim. Ya çıkar da gerek yok. Yoruldum bir de ya. Şurada duralım arkadaşlar. Şöyle. Hoppa. Şöyle götümüzü de geri verelim. Hoppa. İndirelim ayaklığımızı. Motorumuzu yatırdık. Debriyajımızı çektik. Motor böyle arkadaşlar. Birazcık kirli. Ama bunun da doğası böyle. Ne yapalım? Biz de bunu böyle seviyoruz yani. Aklıma çok kötü bir tane almak istiyorum bundan ya. Hem ucuz hem tatlı. İstediğin kadar düşür. Parçası ucuz, bol. Görüyorsunuz. Motorun esas sahibi birazcık yaşanmışlıklar yaptı. Neyse inşallah bu videoyu YouTube'a atarım. Bence güzel video oldu. Çıt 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 sesler çıkıyor bakın. Hadi bakalım kafamdan çıkartayım kaskı. Bir sigara içeyim sonra eve gideyim. Dur lan kendimi de çekeyim. Hiçbir videoda kendim yokuz. Allah köpek var lan. Şu abi geçsin de. Bakın köpek. Merhaba arkadaşlar, bu da benim. Motor da bu.